Babaya mı geliyorsun? Aferin oğluma. Aferin oğluma. Karışmayın çocuklar. Gel, gel babaya. Koş, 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 koş. Karışmayın. Çocuklar. Hayır. Gel, gel Mario. Gel oğlum gel. Azim. Azim. Gel, gel Mario koş. Koş, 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 koş. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Gel babaya. Gel. Dur, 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 dur. Oh, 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 oh. Oh canım benim. Oy, babaya mı geldin sen? Kurban olurum ben sana. Durun. Hmm.